<laughs> Şey dermişim, S, S. <laughs> E, merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz demek isterdim ama henüz bir kanalım yok. <laughs>
Yani bunu yayınlarken olmuş olacak.
Yani bugün günlerden hangi gün onu da bilmiyorum, bir bakayım. Ayın yirmi yedisi çarşamba, saat on, Türkiye'de galiba on iki. Şu an ben Almanya'dayım. Ee, adım Idil ve sizler için eğitici olacağına inandığım, umduğum bir video çekmek istiyorum. <laughs> Arkada iki tane arkadaşımız bana yardım ediyorlar. O yüzden böyle ses olabilir, gürültü öyle. Sıkıntı yok. Ee, konumuz şu olacak. Almanya'da okumak için nedenler. Evet. Şimdi beş altı demiyorum. Çünkü kaç tane olacağını bilmiyorum. Şu an gayet spontane konuşacağım hani. Bir iki tane söyleyeceğim. Artık nereye kadar giderse. Tamam, başlıyoruz. İlki ve bence en önemlisi de değil ama benim en çok sevdiğim diyeyim. Yurt dışında okuduğunuz zaman e, uluslararası arkadaşlıklarınız kurulabiliyor. Hani tabii ki Türkiye'de okuduğunuz zaman da Erasmus sayesinde, e, değişim programları sayesinde yabancılarla tanışıklık olabiliyor. Ama burada bizim okuduğumuz, benim okuduğum yerde yani R W T H Aachen Üniversitesi'nde yüzde yirmi yabancı öğrenci var. Bu yüzden e, yolda giderken, derste ve sıklıkla bir yabancıyla karşılaşmanız, a, pardon Türkçe bazen karıştırıyorum kelimeleri, bayağıdır uzun uzun Türkçe <laughs> konuşmadım. R'lerde falan bazen kayıyor. Kusura bakmayın. Neyse, konuya dönelim. Ee, karşılaşabiliyorsunuz. Mesela benim yakın arkadaşlarım çoğu Latinolar. İşte Brezilya, Ekvator falan ve çok böyle cana yakın eğlenceli kişilikler. O yüzden hani burada olmasaydım herhalde onlarla tanışamazdım. Onları çok sevdiğim için bunu böyle bir dipnot yapmayı düşündüm. Bunun yanı sıra bence her insan bir kitap gibi. Yani tabii ki de kendi kültüründen bir arkadaşlık çok özel bir şey. Ama farklı bir kültür olduğu zaman bunun size katkıları çok fazla oluyor. Hani bir anda o kişiyle oturunca hani burada small talk, yani böyle ne haber, nasılsın muhabbetine girdiğinizde bile oradan bir, bir şey kapıyorsunuz yani. Hani bir kültürel bir şey, dünya hakkında bir görüş, yani bakış açınız genişliyor, yani sizi geliştiriyor, yani kişisel gelişim açısından başarılı buluyorum. Bunun yanı sıra biraz daha böyle fact, daha böyle keskin konulara gelecek olursak Almanya'daki üniversitelerin çoğu e, dünya sıralamasında listelerde ilk yüzde, ilk binde olan üniversiteler. Bizim okulumuz işte R W T H Aachen bildiğim kadarıyla yıllardır hep ilk yüzde. Özellikle benim okuduğum bölüm lisans makinede e, ilk ellide falan, yani bayağı yüksek. Renklere baktığınız zaman diyorsunuz ki oha, yani bunlar maşallah falan diyorsunuz yani.
Oha yani.
<laughs> O yüzden iyi yani. Bunun yanı sıra bence çok avantajlı bulduğum bir şey de burada mesela e, bizim harç öderken harcın içinde ulaşım masrafının da bulunması. Örneğin işte bilmiyorum, geçen dönem yaz döneminde biz galiba üç yüz küsur euro ödemiştik işte bu harç için. Bunun içinde üniversitenin kütüphane masrafları, okul, spor her şey dahil ve içinde E, nasıl desem, Akbil. <laughs> Almanya'nın Akbil'i de var. Bizim bulduğumuz bölge N R W, yani Türkçesi Kuzey Vestfalya. Bu bölgedeki her yere toplu taşımayla gidebiliyorsunuz. Gerek tren olsun, otobüs olsun, azot, tramvay hepsini kullanabiliyorsunuz. Ve bence çok güzel bir şey bu. Çünkü mesela en basitinden bizim kaldığımız Aachen'dan Köln'e gitmek için tren masrafı yirmi euro falan. Ama bu bilet olduğu zaman ödemiyorsunuz. Yani süper süper süper, eee, bütçe dostu bir şey. <laughs> E tabii bunun yanı sıra neyse o negatiflere girmeyeyim. Bunun için başka video falan çekerim diye düşünüyorum. Onun yanı sıra ne var? Mesela burada, eee, her, e, mesela ilk sınıfta bile olsanız son sınıfın dersini alabiliyorsunuz. Bence bu çok güzel bir şey. Çünkü bazen sınavlar üst üste geldiği zaman ona göre bakıp okey, hani bugün iki dersim çakışıyor, bu dersi önümüzdeki dönem alırım. Şimdilik bu dersi alırım deyip hani böyle iyi olabiliyor. Ama bazen neyse kötüleri söylemeyeceğim. Hep aklıma kötüler <laughs> geliyor. Onun dışında evet, bu pozitifler videosu.
Şu an sadece iyileri mi yapıyoruz? Hmm, o zaman biraz kısa olacak.
<laughs> Zorlanıyoruz.
<laughs>
iki dakika sürecek arkadaşlar. <laughs> Şaka. <clears throat> Neyse, onun yanı sıra mesela Aachen'dan bahsedeyim biraz. Ee, Aachen için Almanya'nın eski şehri diyebiliriz. Yani şu an nüfusu yaklaşık sanırım yüz elli bin civarı ve bunun elli küsür bini öğrenci. O yüzden yolda yürürken herkes böyle genç, dinamik, o naber falan böyle güzel oluyor yani. Bence çok yaşlı bir yerde okusaydık hani biraz daha sıkıcı böyle monoton olabilirdi. Onun yanı sıra Aachen üniversite açısından, harç açısından da, kira açısından da en düşük, e, maliyetli bir yer denebilir. E, mesela örnek vermek gerekirse tabii ki de hani kaldığınız yere göre değişir. Mesela çok zengin, pahalı bir muhitte tabii ki kiralar yüksektir ama ortalama kiralar ev paylaşımı diye V G diye bir şey var. Burada üç yüz euro, dört yüz euro civarı. Bu mesela Münih'te gittiğiniz zaman beş yüz altı yüz eurodan başlıyor. Hani bu da önemli bir şey ki şu an euro bilmiyorum kaç oldu. on olmuştur, dokuz buçuk olmuştur. Artık bakmıyorum, bıraktım. Ama mesela ben burada bir devlet yurdunda kalıyorum. Görebileceğiniz üzere şu an mutfaktayız. Arka fon için kusura bakmayın, daha iyisi yoktu. Her taraf şu an şey yani burada evet <laughs> çöp var orada falan.
Hop. Küçük ev turu. Çöpümü <laughs> daha bu sene yenilenen balkon.
Yerleri çekme, kirli. <laughs> Evet.
<laughs> Mutfak. Böyle.
Yani böyle olduğu için en iyi arka plan buydu. Ama neyse, burası bir devlet yurdu geçiyor diye geçiyor ve benim kaldığım yurt şekli V G, yani yine Wohngemeinschaft, yani toplu ya-, taş, toplu taşıma, toplu <laughs> yaşama diye geçiyor. Ve biz burada on iki kişi olarak bir mutfağı kullanıyoruz ama herkesin odası ve tuvaleti kendine ayrı. Yani burada bir sürü yurt tipleri var ama mesela Türkiye'de ben şey duymuştum, bir odada üç beş kişi falan kalınabiliyor. Burada odada katiyen çok kişi kalmak yok. Hep tek kişi kalıyorsunuz. Yurt şekline göre mesela şey oluyor, banyo içinde, mutfak içinde gibi karışık kompleksler var. Bizimki mutfak ortamımız artı kendi odam kendime ait ve banyom kendime ait. Bence bu gayet avantajlı, çok pratik oluyor. Oda da hani on sekiz yirmi metrekare civarı ama tabii ki de yetiyor. Ve içine bakacak olursak hani onun için belki bir tur çekerim ileride. Çok şey yapmayayım. Dings, çok e, detay vermeyeyim. İşte yatağı bir tek ben kendim aldım. Onun dışında gardırop olsun, also, e, masası, sandalyesi, dolabı her şeyi vardı. Ve hani çok bir masraf yapmama gerek kalmadı. Bu çok avantajlı bence. O yüzden yurtlar da bayağı avantajlı. Benim kaldığım yurt şu an hani çok iyi bir yurt değil ama hani idare eder ve kirası yaklaşık işte üç yüz euro civarı bir kira veriyorum. Ve bu kiranın içinde internet, telefon, su, elektrik her şey var. Yani burada yurda para verdiğin zaman Türkiye'de nasıl olduğunu tam bilmiyorum. Her şey dahil. Hani ısıtması, her şey. Hani yaz kış ona bak bakılmıyor. Onun, bence bu çok iyi bir avantaj. Onun yanı sıra biraz daha eğitime girelim, teknik bilgilere girelim. Ee, burada makine lisansı gerçekten çok çok kaliteli bir eğitim. Benim girdiğim sene iki bin on altı senesi, ben dört yıldır burada okuyorum. Ee, Almanya'da Hello Daniel. Ee, bir arkadaş girdi de o yüzden merhaba verdim dedim, merhaba verdim. <laughs> Merhaba dedim ve sus yaptım. Benim girdiğim sene e, Aachen Makina dünyada on üçüncü. Evet arkadaşlar, sallamıyorum. İnanmayan girsin baksın. Yazsın ki iki bin on altı. R W T H Aachen Makine on üçüncüydü dünyada ve bu çok iyi yani. Gerçekten çok iyi bir sıralama. Beni şu an güldürmeye çalışıyor. Ama gülmeyeceğim. E tabii ki de bir üniversitenin rankingin iyi olması derslerin zorluğunu getiriyor. Oraya sonra değineceğiz. Ama bunun yanı sıra burayı bitirdiğiniz zaman size her türlü iş olanağı açılıyor. Yani buradan çıkıp da işsiz kalanı ben duymadım. Hani varsa da artık kendileri bir şey beğenmemiştir. Yani bu okulun <laughs> kendi problemleri bizi ilgilendirmez falan diyormuşum.
Kendi problemi.
Şaka yaptım. Ama evet, kendi problemleri, şaka değil yani. <laughs> Neyse işte. Yani bu okulun işe girme oranları da aşırı yüksekti. Yani yüzde yüze yakındı. Hani böyle ben orada bakmıştım. İşte ilk üç ay işe girme, ilk beş ay işe girme aşırı yüksekti. Ve bence bu, bu çok önemli. Çünkü sonuçta bir yeri bitirip de istediğin işi bulamamak da çok zor. O kadar emek veriyorsun ve işi bulamıyorsun. Burada öyle bir şey yok. Ki zaten Almanya'nın totalinde işsizlik oranı çok çok düşük. Şu an hani bilmiyorum. Telefondan bakmayı da üşendim, kusura bakmayın. Bir dahakine not alacağım. <laughs> Ama çok düşük. Evet, bu yüzden e, Aachen'da okumak, ah, Aachen'da, sorry. Almanya'da okumak birçok açıdan çok avantajlı. Onun yanı sıra biraz daha değinebileceğim şeyler açısından tabii ki de şu an Euro Türk lirası e, değeri biraz karışık ama oraya bakmazsak markete gittiğinizde yirmi euro, yirmi euroluk bir meblağla bayağı bir şey alabiliyorsunuz. Ben mesela çok ekstraya kaçmazsam benim işte bir haftalık e, yiyecek mutfak alışverişim yaklaşık hani otuz euro oluyor ki burada hani et alıyorum, süt, peynir, hani her şeyi aldığım halde bu uygun bir meblağ. Tabii ki bunu Türk parasına çevirince hani yüksek oluyor ama buranın parasında hani otuz birim gibi düşün. otuz birimle bir haftalık mutfak alışverişini karşılamak bence muazzam. Ve bununla ilgili bir video çekmeyi düşünüyorum. Ay, bütün fikirleri burada saydırdım şu an. Gerçi bunlar klişe yani çok özel bir şey yok. O açıdan bu da avantajlı. Ee, onun dışında düşünürsek biraz daha düşünüyorum. Şu an aklıma çok bir şey gelmedi. Bilmiyorum, bir dakika bakayım kaç dakika olmuş.
on dakika falan olmuş zaten. Evet, yani bu kadar gibi falan. Bilmiyorum, dediğim gibi şu an kanalım yok. Belki hiç olmayacak. Belki bu video hep böyle kalacak. Açıp bakıp güleceğiz yani. Ama eğer yüklersem ve beğenirseniz e, lütfen abone olmayı ve like vermeyi unutmayın. Ayrıca eğer sorularınız olursa Almanya'da eğitimle ilgili falan ben daha bu seriye devam edeceğim. Ama etmezsem, tek bir tek bunu koyarsam bana Instagram'dan D M'den sorularınızı yazabilirsiniz. Çekinmeyin, elimden geldiğince yardımcı olup sizleri aydınlatmak istiyorum. Aa, evde kalın, sağlıkla kalın, dışarı çıkın, maskenizi takın. Hoşça kalın. <laughs>